Genç kızların tümünü ormanda uzak bir yere 3 ay eve gelmediler. Rus askeri bunlara dokunmasın diye. Kendileri bozuldu yani. Yani tecavüze uğradılar. Tecavüze uğradılar. Biz millet olarak ecdadımız dünyadaki insanlık alemine aslında bir güven veren bir milletiz. Ben Almanya'ya da gittim, hani turist olarak gittim ama 33 gün kaldım. Orada gördük. Tabii dünyada var, burada da var. Ama hepsinin önemlisi de şu var. Şimdi mesela Türkiye'ye çok insanlar geliyor. Afganı, Pakistanlısı, Suriyelisi, şusu, busu, Rum, Ermenisi, Yahudisi hepsi burada var. Vatandaşı olan var, olmayan var, sığınmacı var vesaire. Şimdi niye burada? Biz millet olarak ben bildiğim kadar, ben çok da tarihçi akademisyen değilim, bildiğim kadar. Biz millet olarak ecdadımız dünyadaki insanlık alemine aslında bir güven veren bir milletiz. Sıkıntı yok. Bir millet olduğumuz için şimdi sen mesela başına bir hal geldiği zaman nereye kaçar gidersin? Güvendiğin bir yere gidersin değil mi? Mesela niye İran'a gitmiyorlar, Almanya'ya belki gidiyorlar ama çoğunlukta bize geliyorlar. Şimdi bunu niye söyledim? Bunu şundan söyledim. Sıkıntı olmaz olur mu? Bizim mesela iyi zamanlarımız da oldu, kötü zaman ekonomik anlamda. Şu anda daha çok sıkıntılı bir durum var. Ben mesela emekliyim, çalışıyorum. Dün işi bitirdim işte bu Arap turizminde bir şeyler çalıştık. Ama şu var yani güvenlik anlamında bir zafiyetin yoksa iyiyiz yani, iyi denmeliyiz. Çünkü neden bu cümleyi kurdum? Şundan. Babaannem onlar genç kızdı, Rus burayı işgal ettiği zaman genç kızların tümünü ormanda uzak bir yere 3 ay eve gelmediler. Rus askeri bunlara dokunmasın diye. Size bir şey daha paylaşmak isterim zamanınız varsa. Bak ben Rize Ayder'de turistleri getirirken Ayder'e çıkıyor, TRT rafting yapıyor. Rafting için uğradığımız yerler var. İşte şirketlerin anlaştığı yerler var falan filan. O işin ticari boyutu ayrı bir şey. Biz de orada uğradık. Bir tane genç kız, ben 6 tane torunum var. Çocuklarım evli, 5 çocuk sahibi adamım. 4'ü evli. Torunlarım var 6 tane. Bir genç kız, güzel de bir hanım kızımız. Baktım yabancı böyle duruyor, bir köpek de var kucağında böyle. Ya bu şey etmek istemem, zan altında kimseyi bırakmak istemem ama ben bu Amerika'nın Kıbrıs'ta dedim, Irak 2 tane operasyon yaptı oraya işte işgal olayını. Yaşadık yani 90'da ben 57 yaşında biliyorum. Kızım sen nerelisin böyle kemgüm tam da soramadım, dedi Iraklı. Hiç Iraklı değil. Şunu söylüyorum. Kendileri bozuldu yani. Yani tecavüze uğradı.
İşgali 2002, 2003,
Daha öncesi var. O sen onu biliyorsun. Ondan bir 10 yıl önce bir daha var. Baba Bush zamanında oldu. Sonradan oğul Bush zamanında oldu. O senin dediğin o ikinci. O birinci de ama ikinci de tam işgal oldu. Şimdi tecavüze uğradılar. Bak onların hiçbiri ya yok teni farklı yani. Beyaz mavi gözlü Irak'ta ne arar yani esmer teni. Ha ben hayır görmüyorum yani Allah'ın yarattığı kulu. Ama yani böyle bir tuhafıma gittim. Biz büyüklerimizden dinledik. Bizim kadınlardan da tecavüze da uğrayanlar oldu. Bugüne hemen bağlayacağım işi intihar ettiler.
Yani bir şekilde kadın kendini koruyamadı. Yabancı asker onun ırzına geçti. O kadın intihar etti. Hamile kalıp da çocuk onu dünyaya getirmeyeyim diye. Bunları büyüklerden dinledik. Bunların bazı insanların hatıralarında var mı yok mu bilmiyorum. Ama büyüklerimiz bize yanlış anlatmaz. O anlamda baktığım zaman ben memleketimizin güzel olduğunu düşünüyorum. Ama ekonomik had safhada. Yani ben 75'ten bu yana Kıbrıs 74 Barış Hareketi, ben güzel makaleler okurum. Okudum yani. Makale çok okudum. Gene de okurum ama eskisi kadar okumuyorum. Yalan yok. Makale, siyasi makaleler okuduk. Siyasi bir yönümüz var. Taraf olarak söylemiyorum. Siyaset gider biri, kalıya biri ama memleket bir zafiyete uğradığı zaman 100 sene 200 senede kendini toparlayamaz.
Peki şu an iktidardan memnun muyuz?
Ama şimdi sen şimdi işte diyorum sana ekonomi yönünde sıkıntı var. Ha şöyle, memnun değilim, şu kadro gelse daha iyi olur diyeceğim bir durum yok. Şimdi en kötü tarafı bu. Benim şeyim mesela benim kendi düşüncemin dışında bir sürü arkadaşlarımız var. Yani farklı siyasi düşüncede. Onlarla da konuşuyoruz. Ya şu adam gelseydi ne olacaktı soruyorum ona. Çok kötü olacaktı bu iktidara oy vermeyen. Benim akrabalarım var, hep farklı görüşten. Hep bir yere biz papağan kuşu gibi böyle yatıp da gidip vermiyoruz. Sonuç itibarıyla biz aynı yaşıyoruz. O da maaş alıyor, ben de maaş alıyorum. O da çalışıyor bir para alıyor, ben de bir çalışıyorum. Tokundun mu 1000 lira. Hiçbir şey yok yani. İki parça bir şey. Neresi memnun? Değil. Ama o zaman şöyle bir şey. Mesela sen şu anda basın yapıyorsun. Sizi beğenmedim. Misal özür dilerim. Siz güzel güzel yüzünüz var. Hani iyi insanlara benziyorsunuz. İyi yetişmiş gençlerimizsiniz. Ya size vermeyeceğim bu işi ama sizden iyi yapan birine vermem gerekmez mi? Şimdi o güveni karşı taraftan göremiyoruz. Hadise bu.
Yani muhalefet güven vermedi.
Yoksa güven vermedi. 20 yıl bir iktidarın ne iş var iktidarda? 10 yılda bir değişsin yani.
Mecbur oy veriyoruz diyorsun.
Mecbur değil. Mecbur değil. Mecbur değil. Bence iktidar tersine çalışacak. İktidarda olan adam hata çok yapar. Çünkü insanoğludur. Hata yapar. O şekilde veyahut bu şekilde. Bunu kim düzeltecek? Muhalefet hemşerim sen ne yapıyorsun? Bu yanlış olmadı. Dediği anda halk da ona ya tamam bak bunlar doğru diyor, güven verecek. Yani güven vermedi mi olmaz. En büyük şey güvendir yani. Ben tabii kendi akrabalarımdan bahsedeyim. Çok konuyu açmaya gerek yok. Birkaç çeşit düşüncelerimiz var siyasi anlamda. Ben böyle düşünüyorum. Kendi çocuğum bile farklıyız yani. Aynı yerde değiliz siyasi olarak. Kendi, kendi oğlum. Ama konuşuyoruz ya bu olsa ne olur, bu olsa ne olur. Yani bu sıkıntı yani. Ülkede muhalefet elbette olması lazım. Olmadan olmaz. Tek o zaman olmaz. Başka bir yere gideriz. Ama şu anda en büyük şeyimiz zafiyet konusunda bir sıkıntı yok. Ekonomi anlamda had safhada.
Tamam.